Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma kendinizi huzurlu hissetmeniz için yapılacak olan bir çalışmadır. Bu tür çalışmalar haklarınızı açar ve daha huzurlu, mutlu olmanızı sağlar. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı yanınızdan ayırmayın. 20-25 gün içinde birçok şeyin hayatınızda olumlu olduğunu göreceksinizdir. Bilgisayar çıktısı olarak alıp yapıyorsunuz bu kağıdı. Daha ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem soğutma işlemidir. Eşinizin sizden soğumasına yarayan bir işlemdir. Boşluk bıraktığım yerlere eşinizin ve sizin adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdı evin içinde yakın. 20-25 gün içinde eşiniz sizden soğuyacaktır. Eğer ki bu soğumayı yaşamazsanız bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Ayrıntılı bir çalışma yapalım. Allah'a emanet olun.